Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fish io oynayacağız. E, bu oyunda e, oyunun en büyük e, balık ordusunu koyup e, kurup herkesi yemeye çalışacağız. Evet, isterseniz hemen oyuna geçelim. Evet. Ve başladık. Evet. Evet, görüyorduğunuz gibi hop hemen şöyle. Gördüğünüz gibi iki levellik adamı yedim. Seni de, bunu da yedim ve köpek balığından kaçın. Çünkü sizi yiyor yani köpek balığı. Evet ve ham yaptım. Bunu da yiyeyim. Seni de. Evet. Allah, hayır, yeme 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 ya. Yarım yedim. Ve bir kişi kaldı. O sen de gel artık. Evet. Nereye kaçıyorsun ya? Sanki var ya. Hadi gel artık. Evet ve ah. Son on saniye ve yedim. Victory. Evet. Kayıtlan. Ve birinci tabii ki de ben. Geç. Aha, Survivor mod açılmış. Ve arkadaşlar buradaki şeyleri de böyle birleştirip daha güçlü balık yap yapabiliyorsunuz. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle mesela. Şu dükkan yerinden gelip de e, mesela buradan şu balıktan alacağım. Bir sürü aldım.
Şöyle yaptım. Bir sürü aldım diyorum. Şöyle evet, al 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 al. Heh, heh. Bir balık yerlerim dolmuş. Şunları şöyle şöyle havuç balığı, kedi yaptık. Ve şimdi gelelim tekrardan. Şöyle al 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 al. Hop hop. Havuç oldu. Sen de şöyle. Şöyle şöyle o ve e, bu balıktan sonra yeni ne balık gelecek? Ve bum. Ne geldi? Bu ne geç büyülü balıkmış. Evet. Aha sandık. İçinden ne çıktı? yirmi sekiz tane. Aha, hediye paketi. Yok, istemiyorum. Evet. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Karakterim. Hatta bundan sonra bir tane de şey gelelim. Survival. Onu da görmüş olun. Hemen oyuncuları bulsun. Evet. Böyle. Artık küçük küçük şeylerimiz var. He. Adını unuttum. Ee, hemen herkesi yiye yiye devasa olmaya. Evet. Evet. Herkesi yiyeceğim. Baya bam. Ölmüyorlar ya, yemin ediyorum. O kadar yavaş yiyoruz ki. Ay. Ay ay gelme gelme. Yedi ya, iki tanesini yedi, tamam olsun. Hemen şuradan hop seni yiyeceğim. Seni bu sefer bırakmayacağım. Evet, kimse kalmadı ve kazandım. Evet. Evet, şöyle. Ve birinci ben. Evet. Kutu geldi. Ve kutudan yani neredeyse e, Survival şimdi girelim. Hmm. Evet. Evet, şöyle.
Ay. Level atladım ve Allah, aa yiyorlar. Yemeyin. Gelme. Bırakın peşimi. Aa, level atladım. Hmm, Survival'da şu, aha. Elmas. Ay ay diyordum. Maska gelme gelme gelme. Gelme gelme. Geldi. Ah. Evet. Ne çıktı? seksen sekiz tane. Evet, seksen sekiz tane elmas çıktı. Şöyle şunları birleştirelim. Hatta gidelim dükkandan şöyle. Ee, evet şunlardan ver bir sürü. Evet şöyle şöyle. Hatta bu boşta kaldı. Olsun. Hemen şunu şöyle şöyle. Evet, en pahalısından yine alalım ve evet şundan şundan bir sürü ver. Evet. Şöyle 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 altın balık oldu ve hediyeden ne çıkacak? İstemiyorum bunu. Ve gele gele geldi. Eh yani eh işte. Şundan ver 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 ver. İstemiyorum. Ana paramız yetmiyormuş. Um, al o zaman. Yetmiyor paramız. Hop. Tamam o zaman ben bir tane daha maç gireyim. E, pardon. Maç. Evet. Evet. Allah. Ay iki level. Bu oyunda şey yapamıyorsunuz. Ee, nasıl söyleyeyim? Aha. Gel buraya. Ah. Herkes iki level oldu. Bu ne ya?
Ah. Hadi be, seviye atlayayım da şöyle bir. Aha. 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 Yedim sizi, yedim sizi. <laughs> Yedim sizi. Hadi o bam. O e gel gel. Aha yedim şöyle. Yedim yedim yedim. Hemen şöyle dön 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 dön. Şurada iki level'lık ve yedim. Hayır. Hop, dört level'lık adam düşüyor, ölüyor, ölecek. Evet, yeter artık. Ay, level bile atladı be. Üf, kaç sekiz seviyelik olduk be. Sen şöyle bir gelsene, sıkıştın zaten. Üf. Şöyle. İki level'lık adam vardı. E, tamam, biz yendik yani. Evet. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız e, kanalıma abone olup like, at like atabilirsiniz ve hoşça kalın.